Merhaba.
Merhaba.
Şimdi biz üçümüz bir araya geldik. Çünkü bizim likör kraliçemiz likör yapacak.
Tülay.
Neredeyiz?
Beraber yapacağız inşallah.
Neredeyiz? Kimin evindeyiz?
Tuna.
Tuna'da.
Şimdi Tuna'nın mutfağındayız. Hazırlıklara başlayacağız ama önce neler yapacağımızı sen bir anlat bize Tülay.
Önce mandalinaları yıkamakla başlayacağız.
Tamam.
Mandalinalar burada. Ebru getirdi.
Burada. Aha, sonra?
Aydın'dan geldi.
Güzel.
Sonra alkolümüzü hazırlayacağız. Alkolümü vodka kullanacağız.
Tamam.
Kavanozlarımız hazır, şekerimiz hazır. Miktarını kullanırken yine belirtiriz. Malzemelerimiz 10 tane yerli mandalina. Kokulu olacak mutlaka. 1 litre iyi kalite vodka olacak. 1 litre mandalina suyu.
Kalite. Bu var ama
Ayrıca şeker, 750 gram şeker kullanacağız.
Bu belli bir süre bekledikten sonra.
Tabii 3 ay kadar bekleyecek bu hazırlandıktan sonra.
ben bir şey soracağım. Şu an o zaman bizim vodka ile işimiz yok.
Şu anda var, mandalina kabuklarını vodkaya yatıracağız.
Vodkaya, ha tamam.
Bir kavanozda.
Evet.
Anladım.
Ayrıca başka bir kavanozda mandalina suyu.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Tane koyacaksak her
Kötüyse bir daha baştan alırız. Ha?
Siz rahat olun.
bir litreye 10 tane koyacağız değil mi? Bundan.
Ya bir 10-12 tane koysak ne olacak?
Ya o yüzden şöyle şu
Rengi çıksın.
Onların hepsi vodka mı?
bunlar vodka evet. Yapacağız işte. Tamam.
4 litre vodkamız var.
Vişne likörü de çok güzel oluyor. Vişnem de var demiştin.
Evet.
Yani bilemiyorum.
Pardon. <laughs> Vişne de.
Ben vişne likörünü çok seviyorum.
Evet, vişne likörü. Evet, vişne.
Bana da yapmıştın ya. Kahvenin yanında pek güzel oluyor çünkü.
Tamam. Tamam.
O mandalinaların hepsi çok değil mi?
Çok. Ama her 10 tane mandalina kabuğunu saklayacağız ama 1 litre su çıkaracağız.
Tamam.
Ne kadardan 1 litre mandalina suyu çıkarabileceğiz bilmiyoruz henüz.
İyi. Bu mandalinalar köyden mi getirdi Ebru?
Evet. Evet, köyden
Amasya Köyü. Aydın, Nazilli, Amasya Köyü. Nasıl kokuyor?
Bodrum mandalinası. Mis gibi Bodrum mandalinası kokulu. Evet.
Mandalinalarımızı yıkamak suretiyle işe başladık.
Evet, öncelikle mandalinaları yıkayarak başlıyoruz.
Güzel. Şimdi kabukları mı önce yapacağız?
Evet. Şimdi kabuklarını soyacağız. Onları alkole yatıracağız, kaldıracağız. Bir ölçü kabın var mı?
400 mililitreye kadar gösteren bir bardağımız var. Bu durumda bununla ölçerek 1 litreyi çok rahat elde edebiliriz.
Bu Ebru galiba.
Şu anda bizim için önemli olan 1 litre mandalina suyu elde etmek.
Bakayım son halinize.
Daha yeni başladık.
Daha yeni başladık. Şimdi daha kahve içtik, sohbet ettik.
Allah'ım çok tembelsiniz ya.
Yavrum biz keyifli iş yapıyoruz. Kavanozlar hazırlanıyor.
Evet.
2 tane büyük kavanozumuz var.
Evet.
Yıkadık ve kuruttuk onları bu arada.
Yıkadık.
Bu arada Tuna'nın buzdolabını göstereyim mi size? Ana dışarıda cümbüş var. Sizin sokak
Bunları şöyle.
Aa sokağa.
çalgıcıları.
Evet geliyorlar arada.
Ne yapsın insancıklar? Ellerinize sağlık.
Ah. Ay geldim, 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 geldim.
Hoş geldin. Biz de mandalinaların suyunu çıkarıyoruz.
Heh. Evet.
Kabukları da ayıklıyoruz. Kabukları vodkaya yatıracağız. Meyve kısmı kalmayacak.
Ha.
Beyazları kalıyor. Bunu zaten beklettikten sonra 3 ay sonra süzeceğiz. Süzdükten sonra karıştıracağız.
He.
Arkadaş 3 ay bekleyecek miyiz şimdi biz bu kahvemizi yerine likör içecek?
Evet.
Lütfen aklınızda tutun, ben unuturum.
Mesela
Bu 800 oldu şu an.
tamam 8.
İyi ki emekli olmuşum diyorum sizi görünce. Ebru, efendim öğretmenler evdeler.
Evet, çok rahatız.
Ya işte oturuyorlar evlerinde ama maaşlarını alıyorlar. Bir haftanı anlatır mısın?
Evet. Şimdi bir haftamı anlatıyorum. Pazartesi sabah 8.40'da dersim başlıyor. 11.10 geçe bitiyor. 12.20'de tekrar bir ders rehberlik yapıyorum. Sonra 2 saat ara veriyorum.
Yani gene online ders yapıyorsun yani.
Online ders yapıyorum.
Branşında
Heh.
Branşım da matematik bu arada.
matematik dersi yapıyorsun.
Sürekli ekran karşısında 30 dakika boyunca konuşuyorum ve soru çözüyorum ve konu anlatıyorum. Ekran görüntüsü ben açıyorum.
Peki öğrencinin açması zorunlu mu?
Zorunlu değil. Açmak istemiyorsa açmıyor.
Katılması zorunlu mu derse?
Hayır, katılması da zorunlu değil.
EBA TV'den
Çünkü
Peki senin
izliyorum diyebilir.
devamsızlık.
katılman zorunlu mu?
Evet, benim katılmam zorunlu. Yani orada bir tek öğrenci de olsa ben oraya girip o dersi anlatıyorum. 30 dakikada olsa o dersi anlatıyorum.
Hiç öğrenci olmasa?
Öğrenci yoksa
Ekranın başında bekliyorsun. 30 dakika boyunca bekliyorsun. Hani öyle ders düştü falan yok yani.
Peki haftanın kaç günü dersin var?
Haftanın 6 günü dersim var. Cumartesi de dahil olmak üzere.
Peki akşam kaçta bitiyor dersler?
Yani bu 20.40. Liselerde 20.40'a kadar. Ha ne oluyor? Mesela benim de çocuğum var. Öğleden sonra dersi varsa akşam yemeğini biz 9'da yiyoruz. <laughs> Yani öğrenci aktif olarak gözüküyor orada. İsmini de görüyorsun.
Evet.
Branşın matematik ya, işlemi çözerken mesela bir yerinde 3 kere 5 geçiyor. Diyorum ki 3 kere 5 Ahmet diyorum. Ahmet'ten ses yok. 3 kere 5 Ayşe diyorum. Ayşe'den ses yok. Ama sonra birbirlerine haber verdiklerinde ya hoca sana bir soru sordu sen neredeydin falan diye herhalde mesajlaşıyorlar WhatsApp'tan.
WhatsApp'tan.
Sonra WhatsApp'tan çocuk bana geri geliyor. Ya hocam işte 2 dakikalığına mutfağa kadar gitmiştim de susamıştım da su almaya gitmiştim de tam o zaman işte siz bana soru sormuşsunuz da falan.
Evet.
Her sınıfta yine 4-5 öğrenci hakkına vererek dinliyor ve hakkına vererek de ders çalışıyor. Ha, o 4-5 öğrenci için ne oluyor? Mesai bitmiyor. Mesela gecenin 11'inde, 11.30'unda hocam şu soruyu çözer misiniz diye mesajlar geliyor. Diyorsun ki yani 34 öğrencide 4 tane öğrencim istekli ve hevesliyken bari çocuğun sorusunu çözeyim şu saatte diyorsun. Kalkıyorsun, soruyu çözüyorsun. WhatsApp'tan fotoğrafını çekip gönderiyorsun.
Kolay gelsin. Yani yattığınız yerden maaş alıyorsunuz bu dönemde.
Çok mersi. Yattığımız yerden evet maaş alıyoruz. Oturduğumuz yerden, yattığımız yerden değil böyle oturuyoruz, oturduğumuz yerden maaş alıyoruz biz.
Heh.
İyi ki ben emekli olmuşum, değil mi?
Evet.
Vallahi ben sadece Ebru'yu değil, çoğunu bir okul değil, farklı farklı okullarda gördükçe çok şükür diyorum. Ne güzel bir zamanlama olmuş emeklilik için. Şimdi bir olumlu bir olumsuz yanı var. Okulların ne kadar gerekli bir şey olduğunu gördüm. Deniyordu ya, ya artık bilgiye her yerde ulaşılıyor. Ama hayır, işte öğretmen ve Öğrenci o sınıfın içindeyken her şey çok daha başka oluyor. Bakalım nasıl geriye dönülecek önümüzdeki dönem ya da önümüzdeki yıl okullar açıldığı zaman nasıl adapte olunacak
Evet,
Gayet var.
yaşayacağız, göreceğiz.
yani
Neyse, nasıl gidiyor şimdi bizim likör?
Gayet güzel. Gayet başarılı.
1600 litresini sıktık, şu an hazırlandı. Daha devam ediyoruz.
Ve
Mililitre, mililitre.
şimdi alkol koyma aşamasına geldik.
Evet, kabukları soyduk, kavanoza koyduk. Şimdi üzerine alkollerimizi ilave edeceğiz.
Şu anda kaç kabuk var kavanozda?
30 tane en az olması lazım.
Aha.
Ama 30'dan fazladır bu. Aroması fazla olur. Sıkarken biraz aroması yok olduysa eğer, uçtuysa diye biraz fazlaca koyduk.
Tamam.
Bu 750 mililitrelik vodka. Şöyle.
Aha.
Her bir litre için 10 mandalinanın kabuğunu koymamız lazım. 3 250.
Bütün alkoller şimdi bunun içinde. 4 litre. Peki şimdi hani üzerini tam kapatmadı ya.
Önemli değil. Bunu loş bir yere koyacağız biz.
Peki o üstte kalanlarda bir küflenme, çürüme falan olmaz mı?
Arada böyle.
Turşular için hani böyle bir plastik şey var ya, bastırıyor.
Var. Kap. Evet. Evet şöyle.
Hı hı. Öyle bir şey konsa alkole zararı olur mu?
Evet. Olabilir ama çok da önemli değil. Hayır, çok da önemli değil.
Tamam.
Evin en serin yerinde, loş ortamda saklayacağız.
Tuna'nın evi böyle hamam modunda olduğu için onu gazetelere saracağız.
Ben 4 litreyi tamamladım.
Siyah bir poşetin içine koyup balkona koyacağız.
Evet. Evet, loş ortam oluşturacağız.
Peki o mandalina suları ayrı mı duracak?
Evet, ayrı kavanozlarda duracak. 3 ay sonra tekrar karıştıracağız.
Ona alkol katılmıyor.
Hayır, o kendisi şekerle meyve suyu gibi saklamak için.
Meyve suyu gibi düşün.
Burada biz mandalinanın aromasının çıkmasını bekliyoruz. Mandalinanın özütlenmesini bekliyoruz.
Hava almasın diye iyice streç filmle kapağı oturttuk. Çünkü kapak çok sağlam değildi. Üzerine streç filmi sardık. Işık almasın diye de bir bezle sarıp siyah bir poşete koyduk. Öyle kaldıracağız.
Tamam.
Bir de balkonda bekleyeceği için tozdan da koruyalım diye ekstra sardık. Belki siz bu kadar abartmayabilirsiniz.
Evet, direkt
<laughs>
loş bir dolabın içine koyabilirsiniz.
Evet, loş bir dolabın içinde durabilir.
Buna bir yardım lazım.
Artık son mandalina kabuk, mandalina suları için değil mi? Son bardak.
Evet, son.
Şu anda 3600 var. Bu bardağı da koyduğumuzda 4 litre olacak.
4 litre olacak.
Ama biraz fazla yapacağım diyorsun değil mi?
Evet, birazcık.
Kaynayacak zaten ya.
Evet.
Hem kaynayacak hem de
Bir de tülbentten süzülecek şimdi iyice.
evet, süzerken de
Dupduru olana kadar kaç tur süzeceğiz?
5-6 tur herhalde süzmemiz gerekecek.
Evet, tülbentimiz hazır. Aslında bu kabukları da Tuna bir kavanoza koysan, üzerine su koysan sirke oluyor biliyor musun? Temizlik için kullanılacak sirke.
Aa dur hemen, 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 hemen onları geri alalım. Çünkü şey var, senin verdiğin maya var.
Tamam.
Ana. Gerçekten duruyor mu sende?
Olacak o maya.
Ana ana, sirke anası maya. Nerede sakladın sen onu?
Yalnız buzdolabında hiç de bir şey olmaz.
Şimdi bak, erkeklerle kadınlar arasındaki fark.
Bir günde limonu.
Şimdi erkekler diyorlar ki ne var canım bu iş, 5 dakikalık iş. Yapıyorlar evet ama şu yıkama, temizleme, Derleyip toplama kısmını söz meclisten dışarı. Yani toplayanlar var ama çoğunluğu toplama işini yapmıyor.
Hatta toplamıyorum diye bana kızıyor. <laughs>
Onları iç içe koyuyor, şöyle kenara kaldırıyor. Tabii kuruyunca da
Ağzı dar onun biraz ama.
Olsun. Evet, böyle akmasını bekleyeceğiz.
Üstüne eklemeye devam edeyim mi?
Edebilirsin.
İnek memesi gibi oldu. Yani süzme işinin bittiğine karar vermek için mandalina suyunun duruluğuna bakıyoruz değil mi?
Evet, bak dikkatli bakarsan.
Hani 2 tur, 3 tur gibi bir sınır yok.
Evet, içinde bayağı bir posası birikiyor.
Bak, hayır, en az 5-6 tur bak zaten tortular görünüyor.
Tabii zaten tortudan dolayı şu anda ilk baştaki hızla inmiyor sular.
Tazenin bir sürü tortular.
Aslında marmelat yapılır.
Evet.
Tuna atma onu Tuna.
Evet.
Kavanoza koy, ben götürürüm.
Bir kavanoza, küçük kavanoza koyalım. Bak daha çıkacak.
Var mı küçük bir kavanozu? İzmir'in güzelliklerinden biri lokma dökülüyor. İşte böyle sokağın bir köşesinde duruyor araba. Lokmayı döküyor, gelen geçen alacak. Henüz lokma olmamış, olunca biz de alalım.
İkinci tur süzme işlemine geçtik.
Daha hızlı akıyor değil mi?
Ve daha berrak.
Evet, lokmalar pişmiş. Şimdi biz de gidip alacağız. Evet, üçüncü tur. Tekrar temizlendi kese. Bak ilk başta ne güzel süzülüyor değil mi?
Daha akışkan.
Çağan, gidip bize lokma alır mısın?
Evet.
İşte bu kadar posası çıktı.
Bu kadar posa çıktı.
Bu posayla da marmelat yapacağız. Evet, geldi lokmalar. Çok da güzel görünüyor.
Teşekkür ederiz. Ama üçüncü tur süzme işlemine geçtik.
Bayağı çok koyu. Yer mi değiştirelim sana ters
Oh, artık şoldur şoldur akıyor. Bir daha süzülecek mi?
Bence bir kat daha süzelim.
Dördüncü tur süzme işlemi. Yani beşinci turu da süzeceksiniz.
Evet, beşinci turu da süzeceğiz.
Bayağı bir durulmuş durumda aslında.
Evet.
Boşuna likör kraliçesi demedim bak, gördün mü?
Teşekkür ederim. Ama başka bir şey
Şu anda elimizde 4 litre 5 kez süzülmüş, tülbentten süzülmüş mandalina suyumuz var. 3 kilo şekeri.
ilave ediyoruz.
şekerimiz var.
Tencerelere koyduk. Bir kez fokurdayana kadar biz bunları ısıtmaya devam edeceğiz.
Büyük tenceremiz olsaydı tabii ki tek tencerede yapardık.
Evet, tek tencerede yapacak.
Soğuduk.
Soğuduktan sonra kavanoza koyacağız. Serin bir yerde saklayacağız. Diğeriyle beraber 3 ay sonra süzerek her ikisini ayrı ayrı karıştıracağız.
Ondan sonra geliyor mu?
İçilebilir hale gelecek. Afiyet olsun.
Bu fokurdadı, kapattık.
Fokurdadı, kapat.
Rengi bu. Bu da fokurdadı. Onu da kapattık. Soğuyunca da şimdi kavanozlara alınacak, kaldırılacak.
Büyük kavanoza koyacağım.
<laughs> Güzel günlerde, sağlıklı günlerde içelim inşallah. Yani 3 ay sonra bunlar olmuş olacak. İnşallah 3 ay sonra bulaşıcı hastalık, şu bu gibi dertlerimiz kalmasın. Ülkede de dünyada da daha güzel şeyler olmuş olsun. Biz de likörümüzü alalım, kutlama yapalım.
Şerefe kaldıralım.